UFC'de hafif siklette işler karıştı. 11 Ekim'de Brezilya'da yapılması beklenen Oliveira Fiziev maçından Fiziev sakatlığı sebebiyle çekildi. Fiziev kariyerinde aynı dizinden bir kez daha sakatlanmıştı. Tam son maçında galip gelip yükselişe geçebilir mi diye düşünürken bu sakatlık onun için kötü oldu. Bizim için de kötü oldu çünkü striking manasında iyi bir dövüş izleyecektik. Şimdi daha farklı senaryolar ortaya çıkacak. Oliveira'nın tarafı maçtan önce hafif sikletteki rakiplerine bir bir salladı. Yani nitekim sitem etti. Hepsi tweet atmayı biliyor. Fakat UFC onlara hadi gel dövüş dediğinde parmağım ağrıyor, tam kampa giremem gibi bahanelere sığınıyorlar dedi.
Não cai nesse papinho desses caras que estão aí. Ah, eu tô, eu vou, eu vou, porque o UFC tá batendo lá, tem pra bater o peso. Ah, não dá pra mim. Então esse negocinho de ficar postando na internet pra ganhar hype, esquece. Esquece porque tá ficando feio.
Gamrot açıklanmadan önce birçok isim atıldı ortaya. Benoit Saint-Denis, Dan Hooker, Renato Moicano gibi. Oliveira biraz daha açık açık ben striking ön planda bir dövüş istiyorum dedi. Brezilya'da olan seyircilerim benim Amerika'ya gelemiyor ve bunun hakkında işte onlar için dövüşüyorum gibi bir açıklamalarda bulunmuştu. Benoit Saint-Denis ve Dan Hooker'a teklifte bulunuldu ama kendileri bu teklifleri reddetti. Çünkü ya son maçından galip ayrıldı ikisi de ve son maçlarını yendiler. Biraz daha hazırlanıp bir kamp sürecine girip öyle bir maça çıkmak isteyeceklerdir. Bu noktada onları eleştirmemek lazım. Yeni rakip Mateusz Gamrot oldu. Kendisi de maç açıklanmadan önce ben maçı kabul ediyorum ama Oliveira kabul etmiyor. Kendisi rakip arıyor. İşte buradayım gibi şeyler söyledi sosyal medya hesabından. Ki nitekim birkaç gün sonra Oliveira Mateusz Gamrot'u kabul etti. Polonyalı dövüşçü 25-3'lük bir karneye sahip. Güreş temelli bir dövüşçü. Kondisyon ve kardiyo olarak çok iyi rakibini yere alan, maçı puana götürüp bu şekilde kazanmayı hedefleyen bir isim diyebiliriz Gamrot için. Son 5 maçın 4'ünü kazanmış bir isim. Son 5 maçından sadece Dan Hooker'a mağlup olmuş.
For the winner by split decision, Dan the Hangman.
Ben dahil bütün MMA severler bu maçı bir sürpriz olarak kabul ediyor.
How you like me now? How you like me now?
Gamrot biraz daha rakibini yere almayı seven bir isim. Hani yerde güreşle, grapplingle daha çok üstüne çıkmayı seven bir isim. Ayakta Dan Hooker bitirdi yani bir şekilde Gamrot'u. Büyük bir sürprize imza attı. Şimdi maçın teknik analizine geçecek olursak tamamen bir stil çatışması olacak. Bu maçın en kritik noktası Gamrot'un güreş stratejisiyle Oliveira'nın jiu-jitsu becerileri nasıl çarpışacağı. Normal şartlarda Gamrot rakibini yere alıp baskı kurmak isteyecektir. Ama Oliveira'nın gardı ve submission tehditleri Gamrot'u çok dikkatli olmaya zorlayacak. Çünkü abi adama elini kolunu verdiğinde çok sıkıntı oluyor. Eğer maç ayakta geçecek olursa avantaj daha çok Charles Oliveira'ya sahip. Çünkü Gamrot zaten çok striking temelli dövüşçülerle de dövüşmedi. Yani Arman olsun daha çok Arman'ı kariyerinde yenmiş bir isim. Ayağa kalkıldığında Oliveira'nın reach avantajı, teknik çeşitliliği ve bitiriciliği Gamrot'u zorlayabilir. Gamrot'un burada yapması gereken yakın mesafeyi korumak, sürekli baskı kurmak ve Oliveira'nın ritim bulmasına izin vermemek olacak. Yani Oliveira'ya karşı böyle galibiyet alması daha onun için rahat olacaktır. Ki Oliveira zaten rakibin üstüne giden, bit ya da bitir mentalitesine sahip olan bir adam. Son maçında bunu Topuria'ya karşı da görmüştük. Şimdi maçın gidişatı ve olası senaryolara bakacak olursak eğer Oliveira kazanırsa bu Büyük ihtimalle submission ile olur. Çünkü Gamrot'un wrestling denemelerinde yapacağı ufak hata Oliveira için bir bitirici fırsata dönüşebilir. Alternatif olarak da ayakta güçlü bir kombinasyon yakalayarak knockout ile de kazanabilir Charles Oliveira. Eğer Gamrot kazanırsa bu ne şekilde olur? Daha çok puanla, kontrol oyunuyla bir galibiyet ihtimali yüksek. Ama bunu yaparken hata yapmaması, Oliveira'nın submission tehditlerini tamamen nötralize etmesi gerekiyor ki bu çok zor bir şey. Adama kolunu bacağını bir şeyini verdiğinde abi direkt yakalıyor ve bitirmeye çok ramak kalıyor. Eğer erken bir bitiriş olursa Oliveira'nın submission veya striking üstünlüğüyle galip gelmesi muhtemel. Çünkü Gamrot Dan Hooker'a karşı striking bir dövüşçü, ona karşı kaybetmişti. Yenmesi gereken bir maçtı ki herkes öyle düşünüyordu. Eğer maç uzarsa Gamrot'un dayanıklılığı ve kontrol oyunu devreye girer. Puanla kazanması daha olasıdır. Yani eğer maç puana giderse Gamrot kazanacaktır diye düşünüyorum. Ama burada bir kilit nokta var. Gamrot'un yere alma denemeleri Oliveira'nın submission tehditiyle ne kadar riskli hale gelecek? İşte bu sorunun cevabı maçı belirleyecek diyebilirim. Bu tehdite karşı Gamrot nasıl savaşacak? Bunu hep beraber 11 Ekim'de göreceğiz. Eğer benim kişisel tahminime gelecek olursak bence Oliveira bir ya da ikinci roundda bitirecektir Mateusz Gamrot'u. Hem hazır bir kamptan geliyor hem Brezilya'da dövüşecek kendi seyircisinin önünde. Bu gibi etmenlerin ben çok olacağını düşünüyorum. Ve son maçında ağır bir nakavttan geliyor Oliveira. Hala ben iyi bir seviyede olduğunu düşünüyorum fiziksel olarak. Çok kötü durmuyor. Ben biraz daha Oliveira'nın önde olduğunu düşünüyorum. Bakalım hep beraber bunu 11 Ekim'de göreceğiz. Umarım güzel bir maç olur. Yere gittiğinde maç güzel bir maç izleyeceğiz. Ayakta kaldığımızda da Oliveira'nın striking'ini bir kez daha test etmiş olacağız. Umarım dediğim gibi güzel bir kart olur, güzel bir dövüş olur. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler.